Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den imama vacip olan bölümündeyiz. altı bin iki yüz seksen dördüncü hadis. Ebu Hazım anlatıyor. Yüce sahabi Sehl İbn Sa'd Es-Sa'idi kavminin gençlerini namaz kıldırmak için öne geçirdi. Kendisine senin İslamiyet'te hatırı sayılır bir önceliğin kıdem olduğu halde niye böyle yapıyorsun diye soruldu. Şu cevabı verdi. Ben Resulullah Aleyhisselam'ın şöyle söylediğini işittim. İmam zamin yani kefildir. Eğer namazı iyi kıldırırsa sevap hem onadır hem cemaatedir. Şayet fena kıldırırsa vebal kendinedir, cemaate değildir. Yani burada namazda hata yaparım, günah girerim diye namaz kıldırmaktan çekiniyor. Hassasiyetinden dolayı sahabe. Bugün ne oluyor? Her önüne geçen, her önüne gelen öne geçiyor. Ve çok sevdalı. Ya arkadaşım, senin abdestin düzgün mü? Senin kıraatın düzgün mü? Senin bilgin düzgün mü? Kontrol et, ona göre geç. Velhamdülillah Rabbil Alemin.